Bugün sizlerle birlikte Squad Buster oynayacağız arkadaşlar. Yanımda da Çınar var arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, şimdi hemen oynamaya basalım. Evet. Savaş çayırı bu büyü yüklemesi. Büyü yüklemesi. Tamam. El Primo'yu seçtim.
Diğeri aynı kod lan. Çok kopyacı var. He.
Aynen. Zaten bunu Supercell yaptı yani. Sıkıntı yok.
Evet. Sıkıntı orada. Ege 10.sun be.
Bu ne? Ha 3 şey pardon. Yürü git lan. Benim vuracağım şey. Heh. Tamam. Sen?
Evet arkadaşlar, Ege ikinci oldu.
Evet. Şu ağacı kırayım mı?
Sıra
Kırılıyor mu?
birisi var. El Primo bu haritada gider diye düşünüyorum.
Evet. Bir an üçüncü olabilirim. Ya da 4. Yok ben öleceğim. Benim şey toplamam gerekiyor. Hah! Kimi seçsem? Kimi seçtim? Evet. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve kuzenimin de kanalı var.
Merhaba arkadaşlar. İsmimi unuttum ben de ya. Livakovic.
Livakovic böyle hatta hangi fotoğraf var? Livakovic fotoğrafı var değil mi?
Yok.
Ne işte değil mi?
Yok.
Sen hiç video çekmiyorsun artık.
Ya abi kimse izlemiyor ki videolarımı ya.
Ama benim de artık. Evet ben bir bakıyorum kimse izlemiyor. Acaba kimi seçsem? Colt. Colt. Oo iyi iyi iyi. Nizam bu da vurur. Tam da kopyası zaten. Oy birinciyim.
İki tane birinci.
Evet. Aga be. Evet devam ediyoruz. Ne zaman süre bitecek artık?
Bir dakika var.
Evet. İkinci olmuşum ya.
Şu ne ya öfke?
Var ya.
Oha.
Oha. Birinciyim yine.
Bir şey diyeyim mi? Şu ölecek şuradaki.
Benim baya param var. Bak bunu alırsak iyi şeyler çıkar.
Ben de arkadaşlar çok oynamadım. Şu an arkadaşımdan oynuyorum.
Aynen.
İzliyorum ben hatta. Diğer tur ben oynayayım mı Ege?
Tamam sen oyna. Sıra sıra zaten.
Kanka bunu diğerini seçseydin lan. Bunun canı çünkü bir kişi vursa ölür. Birinci sırada.
Bir kişi öldü.
Uy. İyi ki bomba var.
Bir tane daha bomba var.
Bana bir şey lazım.
Can geliyor oh be.
Bar var. Çok değişik isimler var.
Oy oha lan. Birleşti mi?
Primo. Sen kimsin birader?
El Primo da birleşti.
Yani, evet birleşiyor bunlar, birleşiyor.
Nasıl ya?
Diğer videomda da birleşmişti.
Colt seçelim. O da birleşsin lan. Birleşmedi.
Boşuna atmışız.
Hadi. Ya gene ikinci ya. Hepsi büyüsün tamam.
Üçüncü. Evet üçüncü olduk. Sonuçlar üçüncü. Efe birinci. Hogan birinci.
Şimdi ben oynuyorum arkadaşlar.
Evet al bakalım.
Hiç oynamadım Ege, ne yapacağımı da bilmiyorum. Bir tane daha mı var? Bu ne?
Bu da var. Ender.
Ender mi? Ne oluyor lan?
Yeni karakter.
Aa, karakter çıkardım. Aferin bana. Bu ne lan? Hiç. Bu ne? Hı hı. Ne yapacağız onu da anlamadım ki. Hangi karakterle oynasam ya?
Tamam oynayayım.
Şu kanka efsanevi mi?
Bence yeni gelen karakter. Bilmiyorum ki.
Bir şey diyeceğim, efsanevi çıkardıysam ne olacak?
Şimdi hiçbir şey anlamadık.
Evet ya, ne oldu?
Ben bu suyu çıktım.
Tamam. Patlattım, para alayım.
Geldim.
Evet arkadaşlar, Ege geldi.
Evet üçüncüsün şu an.
Az önce birdim be.
Aa bir oldun lan.
<laughs> Şansa bak.
Ne oluyor? Kimse biz.
Kimi seçtim? Aa.
Benim diğer turda bayağı param vardı.
Sana bayağı para topluyoruz.
O ağaç niye kırılmadı onun? Üçüncü oldum. Abi üçün.
Bayağı iyi şu an.
Oğlum ya ben kaçıncıyım Allah adına ya.
Sen 7 tane elmas. Sen üçüncüsün. Bu evet dördüncü değilsin. Beşinci oldun.
Neden?
Dördüncü.
11 tane var.
Beşinci.
Lan elmasları almadım. Üçüncüyüm Ege.
Ha tamam.
Oha lan.
Oha. O ne? Adam bak kaç tane tanımış. Özel gücün var mı? Kaç kaç.
Abi ben oynayamadım. Al Ege sana teslim edeyim ben. Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Bitiriyor.